Bir tanesi olmasıydı. Daha önce de söylediğim gibi anam ve babamla gecekonduda yaşıyorduk. Babam beni okutabilmek için sabahlara kadar çalışıyordu. Yine de sağ olsun akıllı telefonumu eksik etmiyordu. Ülkemizde işsizlik var diyorlardı. Ancak işsizlik falan yoktu. Belli ki gençler çalışmak istemiyorlardı. Biz gecekonduda yaşadığımız halde akıllı telefon ben kullanabiliyordum. Sokakta bir adam çıkmıştı karşıma. Çıkart bakalım telefonunu diyordu. Madem ekonomiden bu kadar rahatsız oluyorsun. Çıkartıyordum telefonumu. Akıllı bir telefondu. Babam Steve Jobs'tu rüyamda. Ve ben yemek kutusundaki isli bir peynirdim adeta. Her gün trenden koşup inip sana koşuyordum. O yolu koşarken çocuk oluyordum. Babam oluyordum. Kendim oluyordum. Dedem oluyordum adeta. Cin çarpmış gibi oluyordum. Ve dolara karşı ezilip gitmiş bir puldu Türk lirası. <clears throat> Neyse. Ancak beni daha da çok heyecanlandıran şey bu değildi. Oydu. <laughs> O beni her şeyden ve herkesten çok heyecanlandırıyordu. Ancak bunun yanı sıra korkum da vardı. Evet, Ekonomi Bakanımızdı.